Merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle Skywars'un 8. bölümüyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi burada da yazdığı gibi hepinize mutlu tatiller. Tabii ki yani Noel diyor yabancılar da biz de yılbaşı diyelim. Yılbaşına yaklaştık. Gördüğünüz gibi Minecraft da buna hazırlandı. Yani Skywars'ta bu arada 8 demişiz yani. Çok iyi. Bu arada bunların kafasını yani ben kestim, buraya astım yani. Şuna çok güzel bir gece geçirmiştik. Yok bu kadın değil mi lan? Tamam neyse, o kadar karmaşa yaratmayalım. Başlayalım değil mi abi? Başlayalım. Mücadele. Size yılbaşına özel yani 3 tane galibiyet alacağım. Buradan Noel Baba'nın girişinden atlayalım. Oo abi bu bölüm hiç iyi değil ki ya. Ben hiç sevmiyorum bölüm ya. Abi çok zor burası lan. Sakın vurmayın ha valla. Tokadı koydum yapıştırın. Oğlum bu sefer bana ilk defa güzel item verdi yani. Minecraft yani ben bu Skywars oynadım oynadım ilk defa bu kadar güzel item verdi bana. Dur şunu, nerede lan demir kılıcım benim? Şunu şuraya koy, bunu ikinci sıraya. Tabii ki lav olmadan olmaz. Bunu en sona koyalım. Abi dur şunu da alalım da vallahi kaçarken falan kullanırız değil mi? Abi bu bölüm çok karmaşık. Lan. Abi. Öl lan. Vallahi öldü. Gelen giden yok değil mi abi? Dur. Ve elma yiyeyim. 12 tane elma var. Şu lavı al. Şu pantolonu giy. Hadi abi gidelim. Tamam bu bizim günümüz. Hadi. Bunu berbat etmeyelim. Adam var lan aşağıda. Hop genç ne yapıyorsun? Nerede lan o? Hop abi öleceksin hadi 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 hadi. Helal bana vallahi helal. Abi şunu al hadi. Abi alamadık. Adam geliyor. Abi şu zırhı da giyelim, ben kaçıyorum. Topuk yap abi, topuk topuk topuk. Şimdi şuradan bir kurtulalım da vallahi. Daha başka bir şey istemiyorum abi. Ya çok taklı yerde de geziyoruz abi. Yani her an aşağı düşebiliriz.
Şunu da yiyelim abi. 3 kişi mi kaldık derken ama biri yerini belli etti. Bunlar 2 kişi misiniz lan siz? Ana adı Fatma, baba adı Ali. Alexis'in suçu ne? Gel abi Alexis. Banyo olmak istiyor musun abicim? Lan nereye gidiyorsun? Dur lan yerinde kerata. Ulan ne zıpır bebesin lan. Bak yılbaşına geldik vallahi Noel Baba hediye vermez. Söylemedi deme. Oğlum nereye gidiyor lan bu? Lan dalga mı geçiyorsun? Bak ya. Lan oğlum. Ender incin mi var? Vallahi seni var ya. Ne oldu lan? He? Alexis. Abi baktık ölüyoruz. Ender incisine topuklarız değil mi ya? Nereye gitti lan o? Abi dur, ben de tırsmaya başladım vallahi. Bir yere Ender incisi attıysa. Nereye gitti abi şimdi o? Ya abi beni strese sokuyor vallahi. Son iki var ya. Al abi nereye gitti o? Kaybettim, bok yedin abi. Ha orada vallahi gördüm. Alex sen niye gidiyorsun lan benden habersiz? Hiç yakışıyor mu lan sana? Lan çıkıyor oğlum o. Yetiş. Yetiş, Petlas yolda bırakmaz. Abi bu biraz çekişmeli olacak gibi ama. Buradan geliyorsan lavı dökerim abi. Abi geliyor. Ne oldu abi? Ne oldu? Ha. Ah böyle alırız galibiyeti. Böyle alırız. Abi Alexis'i hallettik değil mi? Şimdi ben size dediğim gibi aldım abi galibiyetimi. Bir kere hakkımı verin, tamam mı? Yani bu galibiyet özel bir beğeni atarsınız artık video değil mi ya? Yani o kadar da bencil olmayalım abi. Tekrar buradan gireceğim abi. Burası uğurlu. Burası uğurlu. Gir. Lan. Ulan. Şuradan biri vursa aşağı düşeriz lan direkt. Şuraya bir götünü ver de. Şunu da aç. Hadi abi. Oğlum adamlar görünmüyor lan. Şunu çevir abi. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Lan ne oluyor? Tamam ben kıçımı korumaya aldım. Adama bak lan. Bende hiçbir şey yok. Adam bildiğin şey dizdi lan. Set dizdi adam. Sen nereye gidiyorsun abi?
Sorma lan. Abi bu herife dalaşmak hiç akıl kârı değil. Nereye gidelim biliyor musun? Lan. Lan yürü git. Lan. Abi şu an çok sıkıntıya girdik lan, ne oluyor? Ne vuruyorsunuz lan? Adamı korkutuyor şerefsiz. Abi kafayı çarpıyorum ya. Şu an zaten stresten ne yaptığımın da bilinci değilim. Abi adam geliyor. Kaç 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 abi. Bu bizi rahat. Allah. Şş. Atma lan. Lan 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 lan. Abi abi kaç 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 kaç, vuracak vuracak vuracak. Al abi sana hediyem. Salak herif ya. Lan. Yok artık abi. Lan lan lan. Al işte abi. Al işte bu kadar yani. Neyse şimdi demeyeyim de. Ya siz anladınız ne oldu yani, bu yaşta ne olabilir? Yani bu kadar da cenabetlik olmaz abi. Gir abi bir tane daha ya. Olmadı bu bölüm. Ah. Topla topla abi. Abi topla topla topla. Daha aynı adam set dizdi yalnız bana hiçbir şey vermedi. Oha. Oha. Tamam şöyle kıçımızı korumaya aldım. Şunu alayım abi. Biraz da havamız olsun değil mi? Hep onların havası olacak diye bir şey yok. Şunu da aldım mı şuraya? Şunu da şuraya koydum mu? Şunu da kıçımıza giydim mi? Şu laf hele en önemlisi, gelen giden yok. Tamam güzel. Şimdi şunu vursak düşer mi abi? Lan düştü vallahi düştü. Oho, puan aldım abi. Çok süperim ya. Çok süper abi. Bu Noel bana yaradı. Şuna gidelim mi? Gitmeyelim mi? Şimdi giderken şunun bizi vurma olasılığı yok. Abi şimdi zaten olasılık lan. Şu ibne var ama. Bakayım. Ya abi böyle şeylere dikkat etmek lazım sonuçta. Yani bu kadar 40 yılın başı elimize elmas kılıç geçiyor yani. Ben şu an çak gördü vallahi. Bak bak bak, Necmettin gibi bak lan aynı. Abi geçelim hadi. Şu an 3. Dünya Savaşı'na gidiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Abi bak sana geliyor ama şu görmesin. Ondan önce gelmem lazım. Adam lan tabii götüne korku saldı değil mi lan şerefsiz? Hayır hayır hayır, vuracak vuracak vuracak. Hop.
Oo, öcü geldi abi. Aa, geber lan, geber. Neredesin? Neredesin lan? Öl. Öl abi. Geber. Lan! O böyle bir şey olamaz abi ya. Yok abi, bu Minecraft'ta saçma abi, saçma. Ben elmas kılıçta kaç canım gitti bilmiyorum ama adamın kafasına kafasına vurdum. Bu kadar lag olmaz yani. Yok abi. Son elimizi atalım da abi. Bırakalım işimizi ya. Nereye gidiyoruz lan biz? Neresi abi burası? Neyin kafasında yaşıyoruz biz? Oğlum nerede lan chestler? Topla abi, şimdi gelen giden kesin geliyorlar bak yukarıdan. Demedi demeyin abi. Lan dizmiyordu. Abi vallahi fena boka sardık. Lan. Vay anasını ya. Abi böyle bir şey olamaz. Ya bu kadar şanssız. Şunu kıralım abi en iyisi. Bak kesin aşağı düşeceğiz. Yok abi ben biliyorum ya. Geçmiş olsun. Aha. Abi güzel, tamam. Şimdi çıktık mı? Şuraya atlayalım. Heh. Topla topla abi. Bakayım bir. Hop lan. Sen ne yapıyorsun lan orada? Siz ne yapıyorsunuz abi? Lan şunu götünden vuramıyorsunuz mu lan? Dur ben şuraya bir kıçımı sağlam alayım mı? Vur abi vur. Fark etmez. Şunu elimize aldım mı?
Yani orijinal bilmiyor ama.
Abi bize geliyor lan. Ulan. Lan takla. Vay şerefsiz. Vay şerefsiz. Neyse abi burada bitirelim değil mi? Abi Skywars 8'den bu kadar. Beğendiyseniz likelayıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi Noeller, iyi tatiller ya da iyi yılbaşları artık ne deniyorsa. Hoşça kalın.